Evet arkadaşlar. Şimdi önce tezgahımızı göstereceğiz sizlere. Bu dünyanın ilk ve tek şalıdır. Tezgahımız 3 boyutludur ve çivilerle çevrili. Bir boyutunda bir boyutu 160 metre, 160 santim. İkinci boyu en altta 160 santim. Üçüncü boyu 160 santim. Ve çapraz bir şekilde bu şekilde kesilip, yatay bir şekilde kesilip birbirlerine monte ediliyor. Şöyle yukarıyı da göstereyim size. Evet. Her bir boyuta 55 tane çivi çakılıyor. Bu çiviler 8'lik çivi. Aşağıda da var bir çiviler. Evet. Burada da var bir çivi. 55 tane de burada var. İlk ve tek çekeceğim şimdi ben bu şalı. Şimdi bu köşesinden <clears throat> bağlıyoruz. Öbür tarafını, şalın iki tarafına, bir tarafına şey atacağım. Kedi bıyığı diyorlar bu ipin ismine. Öbür tarafına da şöyle bir simli bir ip atacağım. Her iki tarafta kullanabilecek şahıs. Ve bunlar malzemeleri. 3 tane ip, bir tane de bu simli ip, bir tane de bunun arka tarafına atacağımız normal kedi bıyığı dedikleri ip. Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi bir tarafa bağladığımız yeri ikiye bölüyoruz. Şimdi şu şekilde <clears throat> şu şekilde iki çivi, bir çiviye bağlayıp iki çiviye atlatıyoruz. Tekrar buraya geliyoruz. Bağladığımız yandaki çiviyi tekrar iki çivi atlayıp yukarıya doğru çıkıyoruz. Tekrar iki çivi daha.
Buradan da iki çivi, bir aşağıdan iki çivi, bir yukarıdan iki çivi. Buradan iki çivi, yukarıdan iki çivi, aşağıdan. Tek olduğum için, yalnız olduğum için artık yapabileceğim kadar sizlere tanıtmaya çalışacağım. Aşağıdan iki, yukarıdan iki, her bir yukarıdan iki çivi, aşağıdan iki çivi olarak devam edeceğiz. Yani bu her iki tarafı da bu şekilde dolana dolana, tabi bu şekilde hemen şalı ördüğümüzde birden kalmayacak. Bunun daha bağlaması var. Üzerine tekrar bir iple gidilmesi gerekiyor. Onları detaylı bir şekilde sizlere nasip olursa göstermeye çalışacağım. Aşağıdan 2, yukarıdan 2, bu şekilde. Çiviler uçlarından 3 santim ağacın içerisine girmesi gerekiyor da şimdi buradan burası son. Biz bu iki tanesini atmayacağız. Buradan ta karşıya vereceğiz. Bu karşıdaki çiviler boşu ya. Bu çiviler boş. Burayı da dolduracağız bu şekilde. Tekrar ara boş şuraya koysak olmaz. Bu ara yeri tekrar bir iki attığım çivinin iki tanesinin birisini bu şekilde. Yani şu birinci şeyden dolandım. Tekrar geri geldim. İkinci çiviyi dolandım. Bu ara boşlukları doldurmamız gerekiyor. Yukarıdan Yukarıdan tekrar. Bak şuradan geldik. Şimdi bunun ikisinin arasını dolduracağız. Yukarıdan tekrar yukarıdan aşağıdan tekrar aşağıdan tekrar yukarıdan bu şekilde. Şimdi o bazı arkadaşların kafası karışabilir. Onları detaylı bir şekilde ben bilgisini vereceğim az sonra. Evet. Bilmiyorum karanlık mı çekiyor ama kendi çekmeye çalışıyorum ama karanlık mı çekiyor yoksa iyi mi çekiyor şu anda pek bir bilgim yok. Şimdi ipimiz bizim burada bitti. Bu kadar şey kaldı. Bunu da artık şimdi şu ipten atmayı düşünüyorum. Çünkü o ipten kalmadı, bu şeyden kalmadı. Kedi bıyığı mı diyorlar, ne diyorlar, ondan kalmadı. Evet, şimdi tekrar yukarıdan dolandık. <clears throat> Yani bir tarafta kedi bıyığı dedikleri ipten, bir tarafta simli olacak. Simli tarafını ister simli tarafını örtünebilir. İsterseniz öbür tarafını. <clears throat> Şimdi şurada göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şurası boş ya. Şurası boş. Evet, şura dolu, şurada dolu, şurası boş. Yani şurası da boş. Ben şu anda burayı doldurdum. Tekrar bu arka tarafı gittiğim yerden tekrar doldurarak böyle dolanıyorum. Tekrar bunu şu şekilde burada bağlıyorum.